Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan TYT fizik konularıyla devam ediyoruz. Bugünkü konumuz tabii ki manyetizma olacak. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. İlk örneğimizle başlıyoruz. K ve L mıknatıslarının kutupları 1, 2, 3 şekildeki gibidir demiş. Buna göre K ve L mıknatısların durumlarına göre 1, 2, 3 numaralı kutuplar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ben burada neyi anlıyorum şekle baktığımda? Bu iki mıknatıs birbirini itmiş. Birbirini itmesi için şuradaki kutupların ne olması gerekiyor? Aynı olması gerekiyor. Örneğin mesela burası N ise buranda ne olması gerekir? N. Buralar N ise buralar ne oldu tabii ki? Şöyle S, S diye yazıyorum. O zaman bakalım. S, N, S gibi bir seçenek varsa, S, N, S gibi bir seçenek varsa A direkt çıktı cevap. O zaman doğru cevabımız nedir tabii ki? Ceyhan seçeneği olur diyoruz. Ve sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet, diğer örneğimizle karşınızdayız. Özdeş KLM çubuk mıknatısları yatay düzlemde tutularak üzerlerinde yalıtkan bir levha konuluyor. Bu levha üzerinde demir tozları saçıldığında demir tozlarının dizilişi şekildeki gibi oluyor. Şimdi bu çizgiler bize bir anlam ifade ediyordu. Böyle çizgiler olduğu zaman bunlar ne yapıyor? Birbirini itiyor. Çizgilerimiz bu şekilde olduğu zaman bunlar birbirini ne yapıyor o zaman? Çekiyor. Bunu anlayacaktık. Hemen o zaman bunu anlayacaksak ne yapıyoruz? Şöyle yazalım. Bunlar birbirini ne yapıyor? İtiyor. İttiğine göre. Burası mesela N ise burası da ne olması gerekir? N. Burası S oldu otomatikmen. Bunlar birbirini çekecek. O zaman buranın zıt kutup olması lazım. Yani buranın ne olması gerekiyor tabii ki? N olması gerekiyor gibi düşüneceğiz. Hemen bakalım sorumuza. Buna göre 4 numaralı kutup N olduğuna göre 1, 2, 3 numaralı kutuplar aşağıdakilerinden hangisinde doğru verilmiştir? 4 numaralı kutup N olacakmış. Evet, 4 numaralı kutup N, zaten iki ihtimal vardı. N'i hemen yazmışız buraya. Burası N olduğu zaman otomatikmen diğerlerde ne oluyor? N, N, S, N oluyor arkadaşlar. Peki bunun diğeri ne olabilirdi mesela? Şurası S olsaydı bunlar birbirini itecekti. Bu sefer burası S. Bu sefer burası ne olacaktı? N olacaktı. Bunlar çektiğine göre S. Ama tabii ki bu ihtimale ne yapıyor? Bize verdiği şartla 4 numaralı kutupun N olduğunu söylemesiyle ne yaptı bize? Şartımızı zaten kısıtladı. Hemen geliyoruz. O zaman N, N, S diye ne yapıyoruz? Cevabımızı işaretliyoruz. N, N, S diye cevabımız tabii ki ne oluyor? Edirne oluyor. Evet, akım taşıyan K telinin L noktasındaki manyetik alan şiddetini bulunmak isteniyor demiş. Akım yukarı yönde geçiyor, görüyorsunuz D kadar uzaklıkta. Burada bir B manyetik alanı oluşturur. B manyetik alanı tabii ki formülünü yapalım. Formülümüz neydi? Tabii ki 2K I bölü D olarak yapıyorduk. Şimdi bakalım.
Buna göre niceliklerden hangilerini bulmak, manyetik alan şiddetini bulmak için gereklidir demiş. Şimdi şiddeti bulacağız tabii ki. Şiddet dediği için yön kelimesi bizim için hiçbir ifade bırakmıyor tabii ki. Bakalım hemen formülümüz neydi zaten? Aynısını buraya da yazalım. Manyetik alanımızın formülü 2K I bölü D. Zaten burası sabit. İ'ye bakıyoruz. Akım ile doğru orantılı. Uzaklık ile nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Birinci öncülümüz I akım şiddetinin büyüklüğü. Büyüklük önemli. K telinin L noktasına olan D uzaklığı. Bu da önemli. I akımının yönü. I akımının yönü sadece manyetik alanın neyini değiştirir? Yönünü değiştirir. Bizim için şiddetini bulmak için dediği için 1 ile 2 bizim için yeterli olur. O zaman cevap ne olur? Bursa seçeneği olur. Hemen diğer soruya geçelim. Manyetik alan çizgileriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Mıknatısın dışında yönü kuzey kutbundan güney kutbuna doğrudur. Doğru. Çünkü manyetik alan çizgilerimiz neydi? N'den S'e doğruydu. Birbirini kesmezler. Doğru. Çizgilerin yoğun olduğu bölgelerde manyetik alan şiddeti fazladır diyor. Bu da doğru. Çünkü sıklık neyi belirtiyordu? Şiddeti belirtiyordu orada. O zaman her üç öncülümüzde ne oldu tabii ki? Manyetik alanla ilgili doğru oldu. Hemen geçelim sıradaki soruya. Demir bir çivi iletken tellerle üretece bağlanırsa şekildeki gibi elektromıknatıs elde edilmiştir demiş. Görüyorsunuz burada. Buna göre elektromıknatısın çevresinde oluşan manyetik alanın büyüklüğü niceliklerinden hangisine bağlıdır? Şimdi buraya ne yapıyoruz tabii ki? Mantıklı düşünelim. Biz buraya daha fazla akım verirsek buradaki manyetik alan ne olacaktır? Artacaktır. O zaman bakalım. Akım şiddetine bağlıdır. Doğru. Sarım sayısı diyor. Sarımı ne kadar çok yaparsak gücü ne olacaktır tabii ki? O kadar artacaktır. Buna da bağlı. Sarılan telin sarım uzunluğu demiş. Sarım uzunluğu da zaten nedir bizim için? Önemlidir diyoruz. O zaman doğru cevap ne oldu tabii ki? 1, 2, 3 Edirne seçeneği çıkar. Gördüğünüz gibi manyetizma konusu arkadaşlar kolay ve zevkli bir konudur. Devam edelim. <clears throat> Diğer bir sorumuz, dünyanın manyetik alanı ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Bazı canlılar manyetik alan sayesinde yönünü bulur. Mesela burada kimlerdir bunlar? Göçmen kuşlar olabilir, karetta karettalar olabilir. Bir sürü canlı sayabiliriz buna. Bunun yanında o zaman bu tabii ki şeyimiz ne oldu? Öncülümüz doğru oldu. Bunun yanında bizi güneşin zararlı ışınlarından korur demiş. Güneşten gelen zararlı ışınlar, yani radyasyon dediğimiz elektromanyetik ışımalar ne yapıyor arkadaşlar? Dünyanın etrafında oluşan manyetosfer, yani manyetik alanın oluşturduğu nedir? Atmosfer tabakasında tabii ki korunuyor. Dünyamıza kadar gelmesi engelleniyor. Yeryüzeyine kadar gelmesi engelleniyor. O yüzden bizi ne yapar? Güneşin zararlı ışınlarından korur.
Coğrafi kuzey kutbu ile manyetik güney kutbu aynı taraftadır demiş. Zaten biz bunu ne yapmıştık? Sürekli söylüyoruz. Coğrafi kutuplar ile manyetik kutuplar birbirinin tam tersidir. O yüzden bu öncülümüzde ne oldu tabii ki? Doğru oldu. O zaman her üç öncülde ne oldu? Doğru oldu. Devam edelim. Özdeş KVL mıknatısları şekildeki gibi dengede ise L mıknatısı ters çevrilirse T1 ve T2 ip gerilmeleri nasıl etkilenir? Şimdi öncelikle ben buraya bir bakıyorum. Diyorum ki yani her iki mıknatısın da neyi vardır zaten? Her iki mıknatısın da aşağı doğru ağırlığı vardır. Bunun da ağırlığı G, bunun da ağırlığı G. Özdeş oldukları için. Daha sonra bakıyorum bunlarda zıt kutuplar birbirine denk gelmiş. Koyu renk açık renge denk gelmiş. O yüzden bunlar birbirine yapıyor tabii ki? Şöyle çeker. Sonra ne yapacağız peki? Şimdi T1 ip gerilmesi her iki cismi sonunda yine taşıyacak. Her iki cismi taşıdığı için T1 ip gerilmesi ne olmaz? Değişmez. Yani biz buradaki kutbu değiştirirsek de değiştirmesek de aradaki F kuvveti T1'i ne yapmıyor? Etkilemiyor. O yüzden T1 ne olmaz? Değişmez. Peki T2'ye bakalım. Eğer biz bunlara birbirini çekmezlerse bunlar tam tersine çevirdiğimizde ne yapacaklar? Birbirlerini itecekler. Birbirlerini ittikleri zaman buradaki F kuvveti bu tarafa geçecek. Buradaki F kuvveti bu tarafa geçtiği zaman G artı F T'ye eşit olacak bu sefer. O zaman T2 ip gerilmesi ne olacak tabii ki? Her türlü artacak. T2 artar çünkü neden? Birbirini çekmeyecekler, birbirini itecekler mıknatıslar. T1 ise değişmez çünkü T1 olayın dışında. Çekme ve itme kuvveti şu bölgede yaşanıyor. Doğru cevabımız da ne olur tabii ki? Edirne seçeneği olur. Evet, son sorumuza devam ediyoruz. KLM cisimleri dengede ise yargılar hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi bakıyoruz. Kesinlikle kelimesinin altını çizdik. Şimdi birinci şekilde bunlar birbirine yapmış tabii ki? Çekmiş. Bunlar birbirini çekiyor. İkinci şekilde ise bunlar birbirine yapıyor arkadaşlar? İtiyor. Şimdi baktığımız zaman ihtimaller nelerdir? Mesela bu nedir? Mıknatıs olsun. Bu da mıknatıs olsun. Birbirlerini itiyorlarsa kesinlikle ve kesinlikle her ikisi de ne olacaklar? Mıknatıs. Yani L de mıknatıstır. Bu da mıknatıstır. M. Peki buraya geldik. Mesela L'nin mıknatıs olduğunu söyledik. L mıknatıs K'yı çektiğine göre. Çektiği zaman K ne olabilir? K mıknatıs olabilir. Demir olabilir. Nikel olabilir. Kobalt olabilir. O zaman K'nın ihtimalleri fazla. Kesinlikle dediği için ne yapıyoruz? K için kesinlik kelimesi kullanmıyoruz. K mıknatıstır diyor. Soru işareti olabilir de olmayabilir de. L mıknatıstır diyor. L'nin tek ihtimali var zaten mıknatıs olmak. Bu kesin doğru. M demirdir demiş. M kesinlikle mıknatıstır. Demir olamaz. Bu da kesinlikle yanlıştır oldu. Kesinlikle doğrudur'u sorduğu için o zaman ne oldu? Cevabımız yalnız 2 olur.
Evet, bugün ne yaptık? Mıknatısları işledik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.